Adana Demirspor'un hücum hattına bir bakalım. Diğer kulüplerimizle bir kıyaslayalım.
Adana Demirspor hücum hattını al.
Balotelli, Assombalonga.
Al bugün. Beşiktaş'ı veya Fener'in hücum hattını ön tarafına koy.
Versenize bir arkadaşlar.
İmza at. İmza at.
Kedi.
Bak şu gördükü var ya. Bak Onyekuru,
Onyekuru Arda, Okan, Belhanda, Bjarnason, Akintola, Zuba, Assombalonga, Balotelli.
Balotelli, bak
Üçü de.
Balotelli, Zuba, Onyekuru'yu alırım. Belhanda'yı almıyorum. Akintola'yı da. Bak şu dörtlüyü.
Sinan abi Zuba'yı, Assombalonga'yı, Balotelli'yi birini Beşiktaş'a, birini Fenerbahçe'ye, birini Galatasaray'a ver. Hepsinde 11 oynarlar.
Ya bunlardan dört tanesini şu an dördünü seçelim. Seçme hakkını ver Ali Koç'a. Dördünü alsın, ön tarafa koysun, şampiyon olur. İmza atarım.
Yazın bunu arkadaşlar.
Bak dördünü Ali Koç veya Beşiktaş'a veya Balotelli'yi.
Ahmet Nur Çebi Başkan.
Al bugün Galatasaray'a Balotelli'yi. Sana şov yapsın.
Of of of.
Şov yapsın. Ne Seferovic'miş bilmem neymiş falan da filan da.
Değil mi?
Balotelli abi sen ne diyorsun ya? Topçu ya.
Ya Sinan abi peki bak.
Topçu.
Balotelli, Assombalonga, Zuba bunlardan biri gidecek. Balotelli gidecek o zaman yani.
Balotelli'ye teklifler var ama anlaşma olmuyor ama ben mesela
Balotelli Galatasaray bir son dakika sürprizi yapabilir mi ya da Fenerbahçe?
büyük şov olur biliyor musun?
Fenerbahçe bir anda sanki son dakika sürprizi yapacak gibi geliyor Balotelli.
Bak Balotelli'yi Fenerbahçe alırsa büyük şov olur.
Büyük.
Ve Balotelli ile şöyle anlaşma yapacak Ali Koç.
Çok büyük.
Sana bu kadar para veriyorum. Bu kadar para veriyorum. Şu kadar gol at falan değil. Disiplinle alakalı yaparım. 30 maç oynuyorsun. Şampiyon oluyoruz. Sözleşmen ne kadar? 3 milyon mu? 5 milyon euro daha sana veriyorum.
Of.
8. E zaten alacaksın, Şampiyonlar Ligi'ne girdim para.
Tabii. Tabii. Oynar mı? Oynar tabii. O seyirci uçurur.
3 milyon. Bak 3 vereceksin. Fazla değil. 3 diyeceksin. Şampiyon yap. Bunları da yap. 5. Şartlı sözleşme yapacaksın.
Balotelli Fenerbahçe'yi şampiyon yapar mı? Manşet olur mu?
Çok iyi futbolcu. Büyük santrafor yani. Şu an tartışmasız Türkiye'nin en iyi santrafor. Türkiye Ligi'nin.
Balotelli. Bence de.
Ne Seferi, ne Gomez'i, ne Weghorst'u, ne o, ne Joan Pedro, Gaz, John King mi ne o?
Weghorst. Çok iyi.
Joshua King, Joshua King, John Pedro falan, Joshua King, ne o bizim Viking, Cornelius, hepsini abi.
<laughs> Çok iyi ya. Hayır. Joe Pedro, Joshua King. Tabii tabii tabii. Cornelius.
Balotelli şu an tartışmasız Türkiye Ligi'nin en kaliteli santrafor.
Ya Sinan abi ne Sherlock'u ya. Değil mi? Alın Balotelli'yi. Gidin konuşun başkanla.
Bak disiplinle ilgili bir sıkıntı vardır.
Disiplinle ilgili bir sıkıntı vardır diye düşünüyordur onu. Fenerbahçe işte Türkiye İstanbul'a gelir farklı falan. Hayır.
Jesus da tuhaf adam ama onlar kavga ederler.
Onunla bu şekilde açıklama. Ha Jesus ister mi istemez mi bilmiyorum.
Kavga ederler mi?
Ama cezai şartlı anlaşmayı kabul edecek Balotelli alınır.
Peki.
Abi bir şey söyleyeceğim bana.
Diğer
Sezon başında geçen sene bunları aldığı zaman ben eleştirmiştim Murat Sancak Başkan'a. Dedim ki kendisine ya bu delileri nereden topladın dedim.
Galatasaray, Beşiktaş, Fener'de hızlı hızlı bir Trabzon.
Belandaları falan, Balotelli'leri falan Murat Başkan'a Çeşme'de oturuyorduk. Abi dedi deli falan problemli futbolcu falan yoktur dedi ya.
Onyekuru, Balotelli.
Futbolcunun parasını ödersen dedi problem falan yoktur dedi.
Ya.
Futbolcunun parasını öde. Aynen dedi sevgili başkan bana onu söyledi.
Bitti.
Aynen. Futbolcunun parasını ödediğin zaman için sevgili Ali Koç Başkan da abi hiç uzağa gitmeyeceksin ya. İşte Balotelli bilmiyorum niye oynamıyor, menajeri kimdir, ne olur bilmem.
Onyekuru 2 haftadır gol atıyor.
Bak Belhanda da çok iyi başladı.
İnanılmaz.
Onyekuru sabun gibi abi kayıyor, uçuyor, gidiyor.
Akintola.
Bak şimdi bu takım içinde Adana Demirspor içinde Fenerbahçe maçı test maçı.
Doğru.
Yani Adana Demirspor'da göreceğiz.
Doğru.
Fenerbahçe maçında. Ben kazanır demiştim.
Aynen öyle.
Hatta bizim Murat Kapki'yle iddiaya girdik ya.
Hı.
Ondan sonra böyle
Zuba, Assombalonga. İnanılmaz.
abi müthiş bir hücum hattı var.
Assombalonga. İnanılmaz ya. Peki Beşiktaş'ı, Galatasaray, Fenerbahçe'yi, Trabzonspor'u görelim bir hızlı hızlı hemen.
Ama şeyin mesela savunmasında sıkıntı var Adana Demirspor'un.
Emir hemen görelim.
Adana Demirspor'un savunma hattında biraz sıkıntı var.
Devrim abi.
Stoper bölgesinde bir sıkıntı var gibi. Yani biraz orayı güçlendirmesi gerekiyor.
Fenerbahçe, João Pedro, Serdar, Valencia, Berisha, Thiago, İrfan Can, Emre Mor, Buruma, Joshua King, Arda Güler, Rossi, Pelkas, Lincoln. Sinan abi, Fenerbahçe bir yabancı futbolcu daha alırsa bir golcü, yabancı bir golcü, 14 yabancısından, mevcut 14 yabancısından birini elden çıkarmak zorunda. Onları bir getirebilir miyiz ekrana? Hemen sana sormak zorundayım. Herkes bugün onun tartışmasını yapıyor. Şimdi Fenerbahçe'de forvet alınırsa kimden vazgeçersiniz? 21 yabancısı var. Kadroda düşünülen 14 isim. Szalai, Henrique, Peremi, Alioski, Lincoln, Arao, Osayi, Zayt, Crespo, Rossi, Valencia, Buruma, King, Pedro.
O söyle.
Ben Bruma'dan vazgeçerim Sinan abi.
Pelkas?
Pelkas zaten gidiyor.
Yani Pelkas olmadan mı?
Tabii tabii Pelkas olmadan. Pere düşünülenler arasında yok zaten Pelkas.
Bence Rossi'yi verebilirler.
O Perez, onu belirtelim. Z'si görünmüyor.
Rossi olabilir yani. Rossi olabilir.
Rossi, Bruma'yı gönderir misin Sinan abi?
Bruma'yı yeni aldılar abi. Adam kendi aldı ya.
Hani geçen sene de Kolker alındı geri gönderildi ya.
Aynı şey değil o.
Değil mi?
Aynı şey değil. Ben muhtemelen Rossi'yi yollayabilirler. Yani onu bir isteyen de var onu çünkü. Ondan verebilirler onu.
Devrim abi de diyor ki yeni transfer diyor. Sonuçta diyor Sinan abinin dediği doğru diyor. Sıkıntı olur diyor bu sefer diyor.
Vermezler. O olmaz o. Muhtemelen Rossi'ye şey vardır. Alıcı vardır.
Doğru.
Hazırdır o. Ona bakıyorlar zaten. Bunu verip onu almayı bekliyorlardır.
Doğru. Evet. Attila Szalai'ye de çok iyi bir teklif gelirse gidebilir. Onu da belirtelim. O da olabilir.
Niye? Arka taraf o zaman. Arka tarafta kim var? Tisserand var. Neler Tisserand yazıldı?
Tisserand da gidiyormuş.
Kim diyor abi?
Tisserand da gidiyor. Bugün açıklandı. Bugün yazıldı hep.
Kim diyor onu?
Nereye gidiyordu Tisserand? Nereye yazıldı arkadaşlar?
Kulüp açıklıyor mu? Ertemciğim kulüp açıkladı. Kulüp açıkladı mı?
Yok, açıklamadı.
Önemli olan kulübün açıklaması. Ben bilmiyorum.
Kesin gidiyor deniliyor şu anda. Lemos da gidiyor. Lemos.
O gelebilir öyle.
Onlar Pelkas zaten Hull City'ye gidiyor.
Bir masum.
Acun abinin takımına.
Kim?
Acun Ilıcalı'nın Hull City'ye.
Pelkas mı? Usta iyi gidiyor ha.
Bugün yenildiler. Farklı yenildiler.
Geçen hafta yenildilerdi.
Geçen hafta evet iyiydi.
Bugün yenildiklerini bilmiyorum.
Bugün farklı bir mağlubiyet.
Ne zaman maçları?
Bugün 5-2 idi en son. Yani ben çok üzüldüm ya.
Yapma ya.
Evet ya, yani bir şanssızlık oldu bugün. Şimdi bakalım.
5-2 çok kötü sonuç ya. Ama geçen hafta çok iyiydi ya. Ozan falan iyi oynamıştı falan diye.
5-2 West Bromwich'e, ya çok taş gibi takım West Bromwich, çok hazır bir takım.
Ha.
5-2 yeniler olur ya, futbol kazası.
İyi. Yine şey değil mi o?
Yani büyük takımlar 5-2 kaybediyor bugün.
Yine şey antrenör orada.
Şota. Şota. Şimdi Galatasaray'ın hücum hattını, Trabzon'un hücum hattını, Beşiktaş'ın hücum hattını bir görelim. Sinan abiye bir soralım. Şu anda en iyi Adana Demirspor diyorlar. Hemen bir görebilir miyiz hızlı hızlı? Kerem Barış Alper, Emre Akbaba, Mertens. Emre Akbaba'da da sıkıntı var deniliyor. Alanyaspor istiyormuş. Yunus, Emre Kılınç, Oğulcan, Seferovic, Gomis.
Buraya bir tane oyuncu lazım. Buraya bir tane iyi yabancı lazım.
2 golle 6 puan.
Buraya iyi yabancı lazım.
10 numaraya mı?
Ya 10 dolar, 7 dolar, 11 dolar ama buraya bir tane.
Nwakaeme olabilir değil mi?
Buraya bir tane hücumcu lazım.
Nwakaeme kurtarır mı Sinan abi?
Kurtarır. Buraya bir tane yabancı lazım.
Peki başka kim var? Beşiktaş'ın kimi vardı arkadaşlar? Beşiktaş mı Trabzonspor mu?
Buraya bir tane yabancı lazım.
Bir tane yabancı lazım.
Evet.
Muleka, N'Koudou, Oğuzhan Akgün, Weghorst, Cenk Tosun, Kenan Karaman, Ghezzal, Tyler Boyd. Weghorst, Cenk Tosun tamam. Muleka, N'Koudou. Ben N'Koudou'yu çok beğeniyorum Sinan abi.
Burada 10 numara kim var?
10 numarada şu anda eksik var.
Buraya bir tane oyuncu lazım.
Aynı Beşiktaş'ın da mı öyle?
Aynen. Bir tane oyuncu lazım. Arkaya da bir veya iki stoper lazım. Beşiktaş'ın 3 tane oyuncu alması lazım.
İşte Dele Alli diyorlar Sinan abi.
Abi Dele Alli'yi nasıl alacaksın? Dele Alli ya sağlamsa nasıl alacaksın Ertem? Bak sana bir şey sordum. Bir adam bisiklete binmeyi unutur musun? Unutmazsın. Adam futbolu unutmuş mudur? Unutmamıştır.
Biraz Mourinho diyor ki mental ve kafada biraz sıkıntısı var diyor.
Ha.
Kafada derken hani futbolda derler yani biraz bu adamın kafası yerinde değil diye böyle.
Ya üşütmüş mü? Kafayı mı üşütmüş? Ya kafayı mı üşütmüş? Kafayı üşütmüş o zaman burada sorun olur. O zaman onu nasıl alacaksın?
30 numarayı bir verelim mi?
Şimdi kafayı üşüten adam, problemli bir adam buraya alamazsın.
Ya manyaksa burayı nasıl alacaksın deliyse?
Bak Mourinho ne diyor Dele Alli ile ilgili?
Hayır, deliyse alamazsın. Herif orada problemli bir oyuncusu alamazsın.
Problemli diyor Mourinho.
O zaman alamazsın buraya. Yani adamda bir şey vardır. Bak bir şey söyleyeyim. Eğer bu çocuğun fizik olarak ayakları, vücudu sağlamsa, top oynamayacak düzeydeyse bu adam zaten orada oynar. Kafada bir manyaklık varsa, bir kırıklık varsa, yani şey anlamında söylüyorum.
Ya futbol sınırları içerisinde.
Futbol anlamında yani kırık kafaysa, futbol anlamında eğer kafayı böyle kırıksa, psikopatlık varsa o zaman Türkiye'de sorun olur.
Aynen öyle. Tabii.